Evet, başlayalım. Herkese günaydın. Haftanın 3. işlem günündeyiz. Bir miktar daha piyasalardaki gündemi sizlere aktarmaya çalışacağız. Ben araştırma biriminden Mehmet. Bundan sonra çarşamba ve cuma günleri piyasalar açılmadan önce bir miktar böyle piyasaları değerlendirmeye başlayacağız. Onu söyleyebilirim. Salı ve perşembe sabahları da Tonguç Bey yine yayınlarına devam edecek. Onu söyleyebilirim. Şimdi biz pazartesi günü kapalıydık 15 Temmuz nedeniyle, bunu biliyorsunuz. Fakat işte küresel piyasalarda bir miktar daha haber akışlarının ön plana çıktığı bir piyasa fiyatlaması vardı. Öncelikle işte pazartesi günü Çin'den ekonomik aktivite verilerini aldık. Orada büyüme bir miktar daha zayıf geliyor. İşte %5'in de altına geldi büyüme. Tabii doğal olarak bu birazcık piyasalarda tedirginliği arttırmış gibi gözüküyor. Asya piyasaları hani bu sabah yine baktım yatay seyirdeydi ama toparlamakta bir miktar zorlanıyor, yani bunu söyleyebilirim. Onun dışında Bugün işte dün özellikle başlayan bu Çin Komünist Partisi'nin 10 yıllık projeksiyonlarını belirlediği bir toplantı gerçekleştiriyor. Özellikle Xi Jinping başkanlığında gerçekleşiyor. Dolayısıyla buradan çıkacak olan mesajlar, hatta beklenen teşvikler var. Bunlar önemli. Dolayısıyla bunlar gerçekleştirdikçe bunları değerlendirmeye devam edeceğiz sizlerle ama şu an için özellikle işte Çin tarafında çok parlak görüntüler, Asya tarafında çok parlak görüntüler yok. Onu söyleyebilirim. Şu anda açıkçası bugün itibariyle dün Amerikan piyasaları kapandıktan sonra Trump'ın Bloomberg'e vermiş olduğu bir mülakat vardı. Onu birazcık takip ettik. Şu anda açıkçası piyasada da ana gündem maddesi bu gibi gözüküyor. Burada biraz daha özetlemek gerekirse aslında Trump'ın içeriye karşı, yani kendi ülkesine karşı korumacı tavrını gördük. Ama işte küresel piyasalar için çok tatlı olmayacak açıklamalar da vardı. Burada hani özellikle dikkatimi çeken şeyleri paylaşayım sizlerle. İşte burada biraz daha yurt içindeki kurumlar vergisi tarafına, Amerika'da uygulanacak şirketleri kurumlar vergisini %15 civarına çekmeyi planladığını, düşürmeyi planladığını açıkladı. Bunu söyleyebilirim. Benim çok beklemediğim ama işte Avrupa tarafında bir beyanat olmuştu. Avrupa'daki işte ürünlere ekstra bir vergi getirilebileceği söylendi. Hani özellikle burada bizden istediğimiz şekilde ürünleri almadılar. İşte burada dolayısıyla ihracat rakamlarımız zayıf kaldı. Dolayısıyla burada %15'lik bir vergi uygulayabiliriz tarzında bir açıklaması vardı. Onu söyleyebilirim. Petrol için özellikle hani sarı sıvı altın tarzında bir açıklamasında bulundu. Dolayısıyla petrol için de bu bir miktar daha aşağı gelişin önemli sebeplerinden birisiydi ama burada dikkat edeceğimiz şey bence biraz daha petrol ve işte bu doğalgaz sondajlarında vesaire Trump'ın gelişiyle bir artış göreceğiz gibiyiz. Ve hani onu da söyleyebilirim. Özellikle işte bir de Tayvan'da, Tayvan içinde işte bize çok uzaktalar. Dolayısıyla hani bizden bir destek bekliyorlarsa bunun bir bedeli olmalı tarzında bir açıklamada bulundu. Burada mali tarafı kastediyor tabii ki de. Hani bu da Tayvan cephesinde de birazcık tedirginlikle karşılanmış gibi gözüküyor. Hani bundan bahsedebiliriz. Amerikan piyasalarına gelecek olursak hani yeni zirvelerini denemeye devam ediyor. Amerikan piyasalarında özellikle işte S&P ve Nasdaq öncülüğünde sene başından bu yana çok güzel bir performans var. Burada benim özellikle işte son günlerde dikkatimi çeken konu özellikle Amerika'da işte bu küçük ve orta ölçekli şirketleri incelediğimiz small cap dediğimiz Russell 2000 endeksinde ciddi anlamda bir yukarı hareket var. Son 5 işlem gününde %11 civarında yükseldi. Dolayısıyla bu tarafta hem Trump'ın gelişiyle birlikte faiz indirimlerini fiyatlamaya başladı. Burası biraz, bu şirketler biraz daha faiz hassasiyeti yüksek ve işte faizin daha düşük faiz ortamında iş yapabilen şirketler. Dolayısıyla bu da Russell 2000 endeksi de önemli, bizim için ilerleyen zamanlarda da önemli olmaya devam edecek. Bunu söyleyebilirim.
Biraz da emtia cephesinden bahsedecek olursak, şimdi birazdan işte grafikleri vereceğiz aslında ama ons altında işte 2450'lerin üzerinde bir fiyatlama görüyoruz 2460'lara doğru. Dolayısıyla şu anda hatta onun da bir miktar üzerinde yeni zirveler denenmeye devam ediyor. İşte bu faiz indirim süreci bir miktar daha başkanlığa doğru gelebilecek işte başkanlık yarışının verdiği belirsizlik ve işte parasal genişleme umutlarıyla bir miktar daha ons altında değerli metaller öncülüğünde bir yukarı seyir izliyoruz. Hani bunu da söyleyebilirim. Onun dışında Amerikan 10 yıllık tahvillerinde ciddi bir geri çekilme var. Bunlardan da bahsedeceğiz. Özellikle bu işte ons altın gibi Amerikan tahvillerindeki bu düşüş gibi hareketleri geçtiğimiz hafta Amerikan enflasyon verisinin beklentiler altında kalmasıyla başladığını gördük bu fiyatlamanın. Dolayısıyla işte herkesin takip ettiği pazar günü Trump'a düzenlenen bir suikast vardı. Bu da Trump'ın seçilebileceği ihtimalini yurt dışı anketlere baktım en son 7 puan civarında bir artış vardı. Dolayısıyla burada ons altın ve işte Amerikan tahvilleri aşağı yönlü baskılanmaya devam ediyor gibi gözüküyor. Hani bunu da söyleyebilirim. İç piyasaya gelecek olursak da şimdi bir miktar aslında 21 Mayıs'tan bu yana kabaca 2 ay diyelim, 2 aylık bir süreçte endeksin 11.088 seviyelerinden yaklaşık %10'luk bir düzeltme yaptığını görmüştük. Fakat daha sonrasında bir önümüze katalizörler çıktı ki bu da Borsa İstanbul'u destekledi. Neydi bunlar? Öncelikle gri liste meselesi. Gri liste meselesinde ki burada gri listeden çıkmamız ve ardından gelen Türkiye enflasyon verisinin beklentiler altında kalması özellikle yabancılar açısından bir pozisyonlanmaya başlama emareleri de barındırdı. Onu söyleyebilirim. Dolayısıyla Borsa İstanbul bu iki gelişmenin de havasıyla birlikte tekrar 11.000 seviyesinin üzerine fiyatlandı ve yeni zirvelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Dün de bunu gördük. 11.139 seviyesinden kapandı Borsa İstanbul. Biraz daha bankalar öncülüğünde gerçekleşti diyebiliriz. Bankacılık endeksi de yeni bir zirve tazeledi. 16.000'in üzerinde tutunmaya devam ediyor. Hani bu tarafta iç piyasa açısından olumlu. Onu söyleyebilirim. Fiyatlamalara geçmeden önce çok kısa bir şeyden daha bahsedeyim. İşte dün vergi paketiyle alakalı işte AK Parti'nin sunmuş olduğu vergi paketini detaylarını gördük. Burada işte yurt dışı şirketlerine dair %15'lik bir asgari kurumlar vergisi, yurt içi şirketlere ilişkinde %10'luk bir asgari kurumlar vergisi uygulanması planlanıyor. Yani bu çok açıkçası Borsa İstanbul'u şu anda hani dikkat almadığı bir veri gibi gözüküyor, bir açıklama gibi gözüküyor. Onun dışında işte emekli aylıklarında işte en düşük 10.000'den 12.500'e bir güncelleme yapılacak. Bir de bu Çok uzun süredir piyasada konuşulan işte bu yurt dışı çıkış harcı yok, işte 3000 lira mı olacak, 5000 lira mı olacak tartışmaları bir miktar daha durdu. İşte 150 liradan 500 liraya çıkarılacağı bilgisini aldık. Bunlar önemliydi. Şimdi onun dışında biraz da grafiklere geçelim. Öncelikle işte küresel bir iki grafik yorumlayacağız. Daha sonrasında biraz yurt içine bakarız. Eğer vakit kalırsa da bir iki hisse senedine bakmaya çalışacağım. Onu da söyleyebilirim. Şimdi öncelikle bir ekranımızı yansıtalım. Evet, şu an ekran geldi. Öncelikle dolar endeksinden başlayalım isterseniz. Dolar endeksinde özellikle Amerikan enflasyonunun bir miktar daha iyimser gelmesi, faiz indirim iddialarının artık Eylül'de bu arada %93 de en son baktığımda ama %90'ın üzerinde bir faiz indirimi fiyatlanıyor piyasalarda. Hatta Goldman Sachs Temmuz'da bekliyor. Onu da söyleyebiliriz. Goldman Sachs'ın Temmuz'daki faiz indirim beklentisi artık bir miktar daha bu indirim beklentilerinin realiteye dönüştüğünü de gösteriyor. Burası önemli. Dolar endeksi tabii bu iddialarla birlikte işte bu gelişmelerle 104 seviyesinin hemen aşağılarına kadar geldi. Burada 104 ciddi bir destek seviyesi. 104'ün altına geçilmesi durumunda ise bir miktar daha işte artık biz 102'leri vesaire konuşuyor olacağız. Ama işte Trump'ın başkanlık ihtimalinin artması, bir miktar daha faiz indirimine giden zeminin hazırlanması ile birlikte buraları da görebileceğimizi düşünüyorum ben açıkçası. Dolayısıyla burada 104 ciddi bir destek seviyesi dolar endeksinde. Buranın ne kadar kırılıp kırılmayacağına bakacağız. Amerikan 10 yıllıklarına gelecek olursak özellikle sene başından bu yana işte 3.79'lu seviyelerden 4.71'e kadar bir rally eden 10 yıllık tahvil piyasası vardı. Fakat işte özellikle burada bu trendin bozucu etkeni geçtiğimiz hafta gelen Amerikan enflasyon verisi oldu. Amerikan enflasyon verisi özellikle aylıkta bir daralmaya işaret edince işte hızlıca 4.30'lardan 4.17'lere kadar geri çekildik. Dolayısıyla buradaki bu 10 yıllık tahvillerin bir miktar daha aşağı gelmesi hem küresel piyasalar açısından hem de işte gelişmekte olan ülkeler başta olmak üzere iyi bir gösterge bizim için. Bunu da takip etmeye devam ediyoruz. Hani bunu söyleyebiliriz. Ons altına geçelim. İşte konuşmamın başında da yer verdim ama ons altında şöyle bir grafiğimiz var. Hani şunu gösterebiliriz. Burada aynı şekilde enflasyon verisiyle birlikte yukarı gelen Trump'ın suikast iddialarını, suikastinden sonra gerçekleşen suikastten sonra da güçlenen bir altın var. Şimdi burada ilk etapta artık bir önceki zirve seviye olan 2450 dolarları takip edeceğiz. 2450 dolarlar işte aşağı doğru kırılmadıkça burada ons altında artık yeni bir evre, yeni bir fiyatlamaya doğru geçeceğiz gibi gözüküyor. Bunu söyleyebilirim. Hemen petrole bir geçelim. Petrol tarafında da aynı şekilde Özellikle şimdi burada Haziran başından itibaren yaklaşık bir yukarı, yani %14'lük bir rally görmüştük petrolde. İşte 90 doların sınırına kadar geldi 87 dolarlardan. Oradan itibaren bir miktar daha aşağı hareketini görüyoruz. Bunun en önemli sebeplerinden birisi aslında işte Trump'ın genişlemeci anlayışı, genişlemeci para politikasına dair işte destekleyici anlayışı vesaire destekleyecek gibi olsa da petrolü burada biraz daha Çin aktiviteleri ağır basıyor gibi gözüküyor. İşte perakende satışlar %2 civarında geldi ki Çin için düşük bir rakam. Çin'den aldığımız ekonomik verilerin çok ciddi gerilemeye işaret etmesi petrolde de baskıyı oluşturuyor. Hani bunu söyleyebilirim. Dolayısıyla burada özellikle biz 83-60 civarındaki desteği takip ediyorduk. Artık orası da kırıldığı için özellikle şimdi biraz daha şöyle 81 dolarlara kadar, 81-62'lere kadar sanki bir geri çekilme alanı var gibi gözüküyor. Petrolde de bunu takip edebiliriz diyelim. Onun dışında bir de işte paritelerden euro dolar paritesine bakalım. Bir de daha sonrasında Japon yenine bakarız ama şimdi şurada çok önemli bir, hemen çizelim. Dirence doğru yaklaştığımızı görüyoruz. Kabaca Euro dolar paritesi Temmuz'un başından bu yana yaklaşık %1,5 civarında bir yükseliş gösterdi ve işte bu özellikle 1.010, işte 1.09 bandına kadar dayandı. Şimdi burada bakacağımız artık 1.010'ların ne kadar, 1.10'ların ne kadar aşılıp aşılamayacağı. Dolayısıyla Avrupa piyasalarındaki özellikle işte bu giden kötü seyir, tahvillerin bir miktar daha baskılanıyor olması vesaire bir miktar daha hani Avrupa tarafında biraz daha hani kötü seyrin devam edebileceğini de işaret ediyor. Tabii orada bir yarın açıklanacak olan bir faiz kararı var Avrupa Merkez Bankası'nın. Orada belki bir miktar daha bu fiyatlamada daha netlik görebiliriz. Onu söyleyebiliriz. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararında herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Fakat faiz indirimine dair patikayı biz o alt metinden okumaya çalışacağız. Ne zaman bir sonraki faiz indirimi gerçekleşecek diye. Buna bakıyor olacağız. Dolayısıyla Euro dolar paritesinde biraz daha bu metriklere dikkat edebiliriz. Onu söyleyebilirim. Dolar TL tarafına bakacak olursak da yani şöyle söyleyelim. Sene başından bu yana bir miktar daha böyle hafif yukarı seyrini izlediğimiz bir dolar TL fiyatlaması vardı. İşte tüm zamanların en yüksek seviyesindeyiz. İşte 33.10'lar vesaire bunları görüyoruz. Fakat dolar TL'deki ana beklentimiz çok böyle işte teknik analizdeki gösterildiği gibi değil ama çok ciddi bir kopma olmayacağı, yukarı doğru yönlü çok ciddi bir baskının oluşmadığı nezdinde. Dolayısıyla hani burada bir Daha yavaş giden bir yukarı seyirin devamını da görebiliriz ama işte gerek turizm sezonunda olduğumuz için mevsimsellikten dolayı bir döviz girişi var. Gerek işte bu KKM'den çözülen mevduatlar olsun vesaire, bunlar bir miktar daha dolar TL'nin aslında çok yukarı doğru gitmeyebileceğini bize gösteriyor. Bunu söyleyebiliriz. Burada işte sene sonuna doğru ortalanmış, kümelenmiş beklentiler işte 36 ila 40-42 arasında şekilleniyor. Biz biraz daha 40'a doğru bir seviyede sene sonunda dolar TL'nin tamamlanabileceğini düşünüyoruz. Bunu da söyleyelim. Dolar TL'yi de hani değerlendirdikten sonra sadece son günlerde dikkatimi çeken bir Japon yeni fiyatlaması. Şimdi burada Amerikan enflasyon dolar Japon yeninde 160 üzerini görmüştük biz. Hatta 162'lere doğru giden bir seyir vardı. Burada işte Japonya Merkez Bankası'nın müdahale edip etmeyebileceği konuşuluyordu. İşte müdahale edecek mi? Yoksa işte bir miktar daha kuru serbest mi bırakacak tarzında. Burada Amerikan enflasyon verisiyle birlikte tekrar bu 160 şeyin altına geldi. 160 desteğini de kırıp oranın tekrar bir miktar altına geldi. Burada işte Japonya Merkez Bankası'nın bir kura bir müdahalesi var mı? Çünkü Euro dolar ve sterlin dolara göre bir miktar daha Japonya'nın daha sert tepki verdi. Dolayısıyla burada Japon yenine karşı bir müdahalenin olabileceği de gündemde şu anda. Burada özellikle 160 seviyesini takip ediyoruz Japon yeninde. 160 seviyesinin ne kadar yukarısında kalınıp kalınmayacağı veyahut da işte burada artık biraz daha 155'leri mi konuşacağız? Buna bakacağız. Onu da söyleyebilirim. Gelelim Borsa İstanbul Endeksine. Hemen şöyle açalım. Şimdi öncelikle şöyle biraz daha yakın tarihi alayım, netleştireyim. Şimdi Borsa İstanbul Endeksi özellikle burada 21 Mayıs tarihinde işte yaklaşık %10'luk bir düzeltmeyle 9950'lere kadar bir geri çekilme gerçekleştirmişti. Burada işte gri liste ve yayının başında da bahsettiğim gibi gri liste ve enflasyon verimizin umutlandırıcı dezenflasyon politikasına doğru gidebileceğimiz beklentisiyle birlikte tekrar 9950'lerden 11.000'lere kadar geldik. Bu cuma günü Moody's'in bir not değerlendirmesi olacak. Şu anda henüz fiyatlamaların içinde mi? Kısmen değil diyebilirim. Hani henüz tam fiyatlamaları görmedik. Onu da belirteyim. Dolayısıyla bu beklentilerle birlikte işte 11.000 yüzlerin de üzerine giden bir Borsa İstanbul 100 endeksi vardı. Neyin öncülüğünde? Tabii ki de sene başından bu yana çok güzel performans gösteren bankacılık sektörü. Burada özellikle işte dün Garanti Bankası %4,5'lardan bir aşağı geri çekilme yaşadı ama Biraz daha orta vadeli de baktığımızda hani bankacılık sektöründe herhangi bir bozulma yok gibi gözüküyor. Bankalar önümüzdeki senenin ikinci yarısında da iyi performans göstermeye devam edebilir. Hani bunu söyleyebilirim. Şimdi onun dışında burada artık biraz daha 11.088 seviyelerine bakacağız. Onun aşağısında biraz daha işte 10.900 ve onun altında da işte 10.750'ler var. Buralarda hani olası bir satış, kar satışlarında buraların geçilip geçilemediğine, kırılıp kırılmadığına bakacağız. Hani bunu da söyleyebilirim. Genel anlamda BIST 100'ün görünümünde olumlu seyir devam ediyor. Kısaca bir bankacılık endeksine de bakalım. Yayın aynen şöyle açalım. Yorumları da birazdan okuyacağım. Şimdi bankacılık endeksinde de 16.000 seviyesinin üzerinde bir fiyatlama vardı. İşte geçtiğimiz hafta sert iki gün üst üste satışlardan sonra hızlıca toparlandı bankacılık endeksi. Burada bu arada CDS'lerin aşağı doğru seyri de bankacılık sektörünü olumlu derecede etkiliyor. CDS'lerde Haziran başındaki gördüğümüz 258 bandının vesaire buralara doğru geldik. Dolayısıyla Moody's'in kararı sonrasında da burada bir yukarı ivmenin devamı beklenebilir. Teknik olarak da şu anda buna uygun gibi gözüküyor. Burada da desteğimiz 16.000 seviyesi. Şimdi birazcık yorumlara bakayım ben. 1, 2, Üçüncü Dünya Savaşı senaryolarının arttığı bir hava var. Bu piyasayı nasıl etkiler? Teşekkür ederim demiş bir izleyicimiz. Şimdi şöyle aktarabiliriz. Üçüncü Dünya Savaşı özellikle işte Tayvan tarafından birazcık bahsetmiştim sizlere ama işte bu Tayvan-Çin arasındaki gerilime Amerika'nın Trump'tan sonraki dönemde ne kadar destek verip vermeyeceği gerçekten önemli olacak. Asya tarafındaki bu işte gerilimlerde. Onu söyleyebilirim. Burada özellikle işte Tayvan yetkililerinin de birazcık tedirgin olmasının sebebi yeni başkanlık sürecinden sonraki izlenecek Amerika'nın Tayvan'a olacak olan politikası. Dolayısıyla burada işte 3. Dünya Savaşı riski şu anda hani çok ciddi bir şekilde önümüzde baz senaryo değil ama önümüzdeki dönemlerde bunu bir miktar daha inceleyebiliriz. Hali hazırda işte zaten Orta Doğu'da yanımızda İsrail ve Filistin Savaşı, işte Lübnan karmaşaları vesaire onlar devam ediyor. Bu tarafta ama çok çok ciddi bir 3. Dünya Savaşı fiyatlaması görebileceğimizi yakın zamanda zannetmiyorum. Bunu söyleyebiliriz. Onun dışında şimdi ben iki hisse daha bakacağız. Emine Hanım yazmış. Dohol için yorum alabilir miyim? Tabii ki de hemen Dohol'e bakalım hızlıca. Bu arada hani ben bir iki tane hani hisseye bakmaya çalışacağım ama özellikle Dinçer Bey'in öğleden sonra 1.30'da yayınları oluyor. Onları da takip edebilirsiniz. Dinçer Bey de teknik anlamda gayet yeterli düzeyde ve gayet iyi düzeyde bunları yorumluyor. Dolayısıyla onun teknik analiz yayınlarınızı da kaçırmamanızı tavsiye ederim sizlere. Bunu söyleyebilirim. Şimdi Dohol tarafında da açıkçası ben böyle bir iki tane çizgi amatörce çizmişim ama holdinglerdeki iyimser havanın biraz daha Dohol tarafına daha zayıf kaldığını görmüştük. Dohol tarafı diğer işte Koç Holding ve Sabancı Holding'e göre zayıf kaldı ama şu andan itibaren özellikle işte bu 11 Temmuz'da tüm zamanların en yüksek seviyesinde fiyatlanmasıyla yeni bir şeye geçti, fiyatlamaya. Artık burada bir miktar daha Emine Hanım sormuştu. Emine Hanım, Dohol'de işte bu 16.90 seviyelerini takip edebilirsiniz. 16.90 seviyesi aşağı doğru kırılmadıkça Dohol'de bir miktar daha hem holding sektörünün de katalizör etkisiyle bir miktar daha yukarı seyir seyredebiliriz. Teknik tarafta çok bir problem gözükmüyor Dohol'de. Hani onu söyleyebilirim. Batı, şöyle bakalım. Batı Söke Çimento'yu sormuş bir yatırımcımız. Burada da hani çok ciddi bir primlenme görüyoruz son dönemlerde. Özellikle işte Mayıs'ın ortasından bu yana Batı Söke hissesi biraz daha %77'ye yakın bir rally yapmış. Dolayısıyla buradaki pozitif seyir devam ediyor. Son birkaç günde bir yorulma emareleri var ama hani açıkçası burada bence elinizde varsa bu hisse senedi gayet güzel bir şey getiri olmuş. Fakat hani yeni pozisyonlanma açısından bence bu seviyeler biraz daha riskli olabilir. Özellikle 2 ayda %80 rally etmiş bir hisse senedinde yeni pozisyon almak biraz daha hani dediğim gibi tedirgin edici olabilir diyeyim. Hani çok da paylaşmayayım ama onu söyleyebilirim. Son olarak da en son Garan hissesine bakalım. Garanti Bankası dolar bazında sene başından bu yana muazzam bir getiri. %100'ün üzerinde bir getiri sağladı Garanti Bankası. Yani şu grafikte zaten bunu görebiliyorsunuz. Bankacılık sektöründe getiri anlamında lideri şu anda. İşte burada 18 Mart'ın ortasından bu yana 60 liralardan 135 bandına dayanmış bir Garanti Bankası görüyoruz. Burada dünkü satış evet bir miktar hani tedirgin edici olarak algılanmış olabilir ama biraz daha uzun resme baktığınız zaman buralarda artık işte hala 120'lerin aşağısına doğru geçilmedikçe Garanti Bankası'nda ara ara düzeltmeler gelebilir bankacılık endeksine de. Fakat hani bence çok ciddi bir bozulma yok. Bankacılık endeksinin de yeni zirvelere doğru gittiğini görüyoruz. Burada dolayısıyla hani çok ciddi bir bozulma beklemeyiz Garanti Bankası'ndan. Sadece biraz daha Garanti Bankası'na göre geride kalmış banka hisseleri var. Onlarda belki bir rotasyon olabilir. Hani bunu değerlendirebiliriz ama onun dışında garantiyle alakalı da çok bir durum yok. Şimdi seansın başlamasına 2 dakika kaldı. Biz de işte yerlerimize geçip seansı başlatacağız. Onun için hani bugünlük bu kadar yeter diyelim. Daha sonrasında Cuma günü Moody's kararından önce tekrar piyasayı yorumlamaya devam edeceğiz sizlerle. Bizi takip etmeye devam edin diyelim. Şimdiden herkese iyi seanslar.